Başarılarla dolu yolculuğun ilk adresi bu küçük marangoz atölyesinde başladı. Gaziantep'te Karpen markası için 1993 yılında atılan ilk adım Cankar ailesi tarafından bu küçük dükkanda ahşaptan kapı pencere üretmek için atılır. 1995 yılına kadar ahşap kapı pencere üreten Halil ve Fahrettin Cankar kardeşler, aynı yıldan itibaren bir PVC profil üretici firmanın bayiliğini de alarak yeni bir gereksinim olan PVC profilden kapı pencere üretmeye başlarlar. Cankar kardeşler, Gaziantep'in Şahinbey ilçesinde kurdukları bu küçük atölyede 1997 yılına kadar PVC profilden kapı pencere üretimine devam eder. Takvimler 2001 yılını gösterdiğinde dev bir markanın temelleri Gaziantep Küsget Sanayi Bölgesi'nde atılır. Küçük bir girişimle başlayan serüven artık bir hayalin gerçekleşmesidir. Atölyeden fabrikaya büyüyen bu mücadele artık meyvelerini vermiştir. Sadece 2 PVC profil üretim hattıyla başlayan iş hayatına 6 makineyle devam edilir. Her geçen gün katlanarak büyüyen Karpen, 2009 yılına gelindiğinde Gaziantep 4. Organize Sanayi Bölgesi'nde 26 bin metrekare alan üzerine büyük bir fabrika kurarak iç ve dış pazar için PVC profil üretimine devam eder. Karpen, Gaziantep'teki entegre tesislerinde tam otomasyon tekniğiyle ürettiği 3 markası, geniş ürün yelpazesiyle Türkiye'nin en önemli PVC profil üreticileri arasında yer almaktadır. Karpen bugün PVC profil alanında en ileri teknolojiye sahip dev bir kuruluş olmuştur. 13 adet Extruder PVC profil hattıyla yılda 14.000 ton PVC profil üreten firma, Türkiye'de 10 bölge deposu, 400 bayi ağı, dünyadaysa başta Orta Doğu olmak üzere toplam 12 ülkede 150 bayisi bulunmaktadır. Karpen, kurulduğu günden bu yana en iyiyi üretmeyi kurumsal felsefesinin vazgeçilmez ilkesi olarak görüyor. Karpen markasının yanı sıra sahip olduğu Slowin ve Gürpen markalarıyla da farklılığını koruyarak sektörün gelişmesine öncülük ediyor.
Karpen önce insan diyor. Bölgesine, ülkesine ve dünyadaki her tüketiciye her zaman en kaliteli antimikrobiyal PVC profil üretimini yapıyor. Karpen, dünyamız için, insanlık için evinize Karpen yakışır sloganıyla özel renk seçenekleriyle ürettiği PVC kapı ve pencereleri evlerinize sunuyor. Karpen, tüketicinin verdiği her kuruşun ne kadar değerli olduğunu biliyor. Bunun için CE kalite güvence belgesi alan Karpen, CE kalitesi ve güvencesiyle üretim yapıyor, CE eğitimleri vererek bayilerini bilgilendiriyor. Öte yandan Gaziantep'te bir ilki başlatan Karpen, 2011'in ilk yarısında faaliyete geçirilmesini planladığı yeni Safkar markasıyla alüminyum profil fabrikasını kurmanın haklı gururunu yaşıyor. PVC üretiminde yakalanan başarıyı alüminyum profille devam ettirmeyi hedefleyen Karpen, sektöründeki konumunu marka sorumluluğunun bilinciyle bayilerinin, tüketicilerinin ve tedarikçilerinin beklentilerini de dikkate alarak bir dünya markası olma yolunda hızla ilerliyor. Karpen, ISO 9001-2000, TSE, CE kalitesi, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nca verilen satış sonrası garanti ve hizmet belgeleriyle Türkiye'nin güven veren markası olmaya devam ediyor. İlkelerinden ve değerlerinden asla taviz vermeyen bu büyük aile hep birlikte üretiyor, hep birlikte kazanıyor. Yıllardır evlerinizde vazgeçilmez olan Karpen, en iyiyi üretmenin karşılığını evlere götürdüğü mutluluktan, yüzleri gülen ailelerden alıyor. Karpen, isabetli kararları ve yatırımları, kaliteden ödün vermeyen hizmet anlayışıyla her gün daha çok büyüyor, daha çok güçleniyor. Bu büyüklüğe ve güce inanan Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki bayileriyle, tüketici ve çalışanlarıyla her geçen gün daha da büyüyor. Karpen, dün olduğu gibi bugün de, yarın da insana, emeğe ve doğaya saygı odaklı bir üretim anlayışıyla sektöründe özel bir yer almaya önem vermektedir. Karpen dünyanın her yerinde. Evinize Karpen yakışır.